Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere fan tokenlarla alakalı görmüş olduğum ufak bir problemden bahsetmek istiyorum. Belki ufak olmayabilir bu problem. İlerlerde daha büyük sorunlar yaratabilir. Videoyu böyle size anlattığımda belki sizler ne demek istediğimi anlayabilirsiniz. Yine bu konuyla alakalı sizin de ayrı bir fikriniz, ayrı bir şeyiniz varsa, düşünceniz varsa yorumlar kısmından bana yazarsanız ben hepinize tek tek dönüş yapmaya çalışıyorum. Videonun başını çok fazla uzun süre tutmayacağız. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz deyip videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçelim. Binance'ın resmi Twitter hesabı şöyle bir paylaşımda bulundu. Paylaşımın içeriği şu. Arjantin Futbol Federasyonu'nun yeni küresel ana sponsoru kim? Biziz. Binance'ız. Şimdi burada evet bir takıma, bir kulübe, bir herhangi bir yere sponsor olunabilir. Burası gayet normal. Forma sponsor olur. Ne bileyim işte statta maçta esnasında yan taraflarda, billboardlarda reklam, bunun gibi detaylar olabilir arkadaşlar. Sonrasında Binance'ın Arjantin hesabı da bir paylaşımda bulundu. Binance'da bir milli takımın ilk taraftar jetonunu piyasaya süreceğiz. Kafalarda hemen otomatik olarak şöyle bir soru işareti olmaya başlıyor. Şimdi bu bloğun içerisine girip okuduğunuzda zaten sizler de ne demek istediğimi anlayacaksınız benim. Ortada Chiliz'in zaten yaratmış olduğu bir tane Arjantin fan token var. Yani hali hazırda yaratılmış olan bir token var. Ama Binance bu işte bahsettiği blogda paylaşmış olduğu linkin içerisine girip tıkladığınızda biz kendi bünyemizde bir Arjantin fan token çıkartacağız diyor. Coin Market Cap'in içerisine girdiğinizde zaten hani Arjantin token'ın piyasada olduğunu, fan token'ın piyasada olduğunu, bunun Chiliz yani Chiliz'in kendi borsası içerisinde listelendiğini, bunların sözleşmelerinin yapıldığını, bunların açıklamalarının yapıldığını kendi Chiliz'in sitesi içerisinde de görebilirsiniz. Zaten buraya baktığınızda da Chiliz borsası içerisinde listelendiğini de görebilirsiniz. Söz konusu olay bu şekilde olunca da insanlar artık şüphe etmeye başladı. Şimdi hangisi Arjantin'in gerçek fan token'ı olacak? Olayı şöyle örnekleyeyim isterseniz ben size, belki kafanıza tam olarak oturabilir. Şimdi Binance çıktı dedi ki işte biz dedi Arjantin milli takımının fan token'ını çıkarttık. Sonra arkasından Gate.io çıktı dedi. Biz de dedi Arjantin'in fan token'ını çıkarttık. Arkasından Coinbase de dedi biz de Arjantin'in fan token'ını çıkarttık. Gelip bizden alabilirsiniz diye. Şimdi bana şunu söylüyor olabilirsiniz. Arkadaş olur mu öyle şey ya? Hepsi ayrı ayrı ne Arjantin oldu olacak hepsi ayrı ayrı Bitcoin çıkartsın. Bunu da söyleyebilirsiniz ama şu anki yaşanan sürece baktığınızda benim dediğim olayla neredeyse birebir aynı şekilde gidiyor. Neden? Çünkü Chiliz'in kendine ait olan bir resmi olarak, yasal olarak yapmış olduğu bir Arjantin fan token'ı varken Binance'ın Arjantin hesabının bu şekilde paylaşım yapması fan tokenlardaki benim birazcık uzaklaşmamı ve daha fazla şüpheli bir şekilde yaklaşmama neden oluyor. Ama görüyorum ki hala fan tokenlarla alakalı bazı şeyler tam olarak oturmamış değerli arkadaşlar. Yatırımlarınızı hani fan tokenlara yapacaksanız bu olayları lütfen göz önünde bulundurarak yapın. Bu konuyla alakalı söyleyebileceğim olaylar bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.